Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin 2023 Yılı Antalya Basın Ödülleri törenle sahiplerine verildi. 2023 yılı boyunca zorlu şartlar altında kentin sorunlarına ses vererek haber yapan basın mensuplarından dereceye girerek ödül almaya hak kazananlar ödüllerine kavuştu. Konyaaltı ilçesinde yer alan bir otelde düzenlenen ödül törenine yoğun katılım sağlandı. Törene Antalya Valisi Hulusi Şahin, Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Bayram Ali Çeltik, Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu Genel Başkan Vekili Sefa Özdemir, Antalya Protokolü STK temsilcileri de katıldı. Törenin açılış konuşmasını yapan AGC Başkanı İdris Taş da Antalya için var güçleriyle çalıştıklarını ancak belediyelerin tasarruf tedbirleri kapsamında gazete aboneliklerini iptal ederek yerel basının ağır bir darbe yediğini söyleyerek gazetelerin can çekiştiğine işaret etti.
Maalesef zor, daha zor bir dönemden geçiyoruz. 13 Mayıs 2024 tarihinde Hazine ve Maliye Bakanlığı tasarruf genelgesiyle tüm kamu kuruluşları gazetelerin abonelerini ve ilanları iptal etti. Bu ne demektir? Yakında gazetelerin, birçok gazetenin kapanması demektir. Maalesef tasarruf denilince ilk akla gelen medya geliyor. Oysa ki medya kentin sesi, gözü, kulağı, belleği, her şeyi. O yüzden bu tasarruf genelgesi tekrar gözden geçirilmesi gerekir. Aksi takdirde pandemiyle dar boğazın içerisinde olan kent basını, Anadolu basını yakında birer birer kapanacaktır.
Antalya Valisi Hulusi Şahin törende yaptığı konuşmada gelinen noktada ülke gündeminin sosyal medya tarafından belirlendiğini ve bunun son derece sağlıksız bir durum olduğunun altını çizdi.
Denetimsiz, tamamen subjektif ve doğru mu yanlış mı kontrolü olmayan denetimsiz bir kaotik ortam ülke gündeminin hakimi konumda. Bu son derece sağlıksız bir durum.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Bayram Ali Çeltik ise basının tüm afetlerde en önde zor şartlarda çalıştığını ifade etti.
Minnettarız. Ülkede birçok problemler oluyor. Doğal afetler, yangınlar, su ve sel baskınları, afetler. Basınımız hemen orada ve en önde. Çok zorlu şartlarda çalışıyorlar. Bazen aç, bazen susuz.
Bazen uykusuz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak gerek yaptığımız sponsorluklarla, gerek personel istihdamıyla, gerekse yer tahsisi gibi konularla her zaman basınımızın yanınızda olduğunu buradan tekrar ifade etmek istiyorum.
Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin 2023 yılı basın ödülleri sahiplerini buldu. Kanal V Haber Merkezi'nden muhabir Sevgi Gümüş'ün Ölüm Tarlaları ve haberini görüntüleyen Kanal V kameramanı Kerim Osman Demirel yılın televizyon haberi ödülünün sahipleri oldu.
Evet, bu Antalya Gazeteciler Cemiyeti tarafından bana verilen dördüncü ödül. Sürekli gece gündüz yağmur çamur demeden haber verebilmek için vatandaşlara çalışıyoruz. İşte bunun emeğinin ödülünü almak da oldukça gurur verici benim adıma.
Ekip olarak önemli bir konuya parmak bastığımızı düşünüyorum. Emeği geçen herkesin eline emeğine sağlık. Antalya'nın sesi olmaya devam edeceğiz. Herkesin eline sağlık.
Ölüm tarlasında yitip gitmek üzere olan canlar kimi eskiden müzisyendi, kimi de aşçı. Ancak onlar şimdi mesleklerini icra edemez, madde bağımlılığına mahkum hale gelmiş. Kanal V ekibi bu bir garip yaşam hikayelerini ve mücadelelerine ses oldu, kayıt altına aldı.
Peki tedavi olmak ister misin?
İstiyorum ama hani kimse.
Bu haber Kanal V'ye ödüller getirdi.
Zor bir bölge. Orada biliyorsunuz madde bağımlıları var. Biz de oraya girip onların cephesinden bakmaya çalıştık. Haberimizi o noktada yoğunlaştırdık.
Bu haberde zorluk biraz da madde kullanan insanların tehlikeli olmasıydı. Ama risk almak bizim doğamızda olması gereken bir şey. Biz de risk aldık.
Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin 2023 yılı basın ödüllerinde toplam 18 eser ödüle layık görülerek basın Oscar'larının sahibi oldu. Meslektaşlarının bu anlamlı gününde şehir dışından da katılımlar oldukça yoğun bir şekilde gerçekleşti.
Çok güzel bir etkinlik gerçekten. Bu gazetecilerin, iletişimcilerin, özellikle sonraki gelen genç yeteneklerin heveslenmesi, onların şevklerinin artırılması noktasında çok güzel bir etkinlik.
Burada faaliyet gösteren genç gazetecileri kıskandım. Hatta şehrimde de böyle bir organizasyon olsa diye içimden geçirdim. Şanslı olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü bu öğrencinin motive edilmesinde, genç iletişimcilerin sektöre kazandırılmasında çok önemli bir motivasyon kaynağı.
Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin üyelerini desteklediği faaliyetler, diğer illerdeki basın mensuplarına örnek ve pusula niteliğinde.